Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Burada gözüme çarpan ne var? Şu an bir tane yavrumuz var. Onu bir hemen yakalamaya çalışayım. Çok heyecanlı. Hemen sete fırladı. Ben kapanış yaptıydım. Gidiyordum. Vazgeçtim. Allah'ım ya, bu yavru gene fırladı. Az önce takla atan Mardin arkadaşlar. Şöyle. Ha, kalkacak. Martı tepesine geliyor. Burada arkadaşlar. Yüksek binayı açtı gitti dedim. Ama döndü geldi. Şöyle. Gel gel. Uzun bir aradan sonra Mardin. Hadi bakalım. Bu kez Mardin olduğunu biliyorum. Takla attığını gördüm. Kelebeğe Mardin demiyorum arkadaşlar. Gel. Hani niye karanlık bu kadar? Bunu aldım. Evet. Mardin gidiyor arkadaşlar bir tane de. Ben yavruyu alasıya kadar bu kadar kuşun arasında Mardin'de gönderdik. Şu kuş sayısını bir çoğaltayım, geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kümesi boşalttım. Mardin'de kalkmak üzere. Kanat açıp açıp duruyor. Kümesin üstünde bizim kuşlar duruyor. Fikret'in sesi geliyor da arayamadım. Hazır durdurmuşken keşke arasaydım. En az... Aha kalktı, geliyor geliyor. Ay, yer değiştirmeseydim keşke. Çökte kal Şükrü. Aha. Aha gitti. Gitti yarim gelmedi. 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 Allah'ım ya. Tam kalkacak dedim, yer değiştirdim. Açıyı değiştirdik. Han arkadaş. Neyse. Eğer orada benim kuşum olup da sen oraya atsaydın çok kötü bozuşurdun buradaki kuşlarla da dua etsinler bunlar. Orada kuşum yokken sen attın oraya. Gel. Hadi gel gel. Şöyle bir Van Mardin arkadaşlar. Hatta Van kuşu diyelim. Vanlı kardeşlerimizden özür diliyorum. Van Mardin'i yoktur. Van kuşu vardır. Evet. Vardır. Kuştur. Gel gel.
Gel gel. Gel gel. Güzel taklasını da çevirdi. Aha gelecek. Anam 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 anam. Gel gel. Martılar, martı kovalamış bunu herhalde. En ufak bir şey geliyor. Geldi. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun. Şeytanın bacağını kıralım. Mardin'imiz, ay maşallah güzellik, ay maşallah. Çocuklar bir çıkın. Mardin seyrediyorum. Evet. Şöyle zoom'dan çıkalım. Ve şu an kanadı bantılar içeride. Hiç bıdı bıdı yapmadan tünel açılışını yapıyoruz. Bunu da Sercan Apa diyorum. Hadi bakalım. Rahatladı, çırpalandı. Hadi. Geliyor. Dur bakayım. Sete kaldırtmaya edelim şöyle. Gel, gel. Sete gelsin bari ya. O kadar yerden geldi, buraya da gelsin yani. Ha. Aklıma şey geldi. Erkan Sezen geldi. Sercan Apa adadın kapı açılışını bana niye adamadın kanka küstüm der, kesin kesin der. Gel gel. Kanka bir dahaki kaçakta sana armağan ederiz ya, sıkıntı yok. Allah can sağlığı versin. Hadi hadi hadi. Kovalayan kovalayana. İyi ki bir yeni kuş geldi. Bak buraya bak. Buğday vereyim mi? Gel. Dur de gel. Aha geliyor. Aferin, bu sefer bu tarafa kovalıyor. Arkadaşlar kaçağımız geliyor. Geliyor. Aha. Videonun başlığını buldum arkadaşlar. Camdaki güzel. Bakar mısın şunun güzelliğine maşallah. Hadi bir de suya git.
Kümes açamıyorum. Üstüne atlamam lazım. Aha, yakalayamadım salak ben. Aa, taklaya bak. Aa, çok acele ettim. Neyse, yemin tadını aldı. Öyle avutayım bari kendimi, ne yapayım? Ay ben şok. Nasıl yakalayamadım bunu ya? Şuraya yem. Yemin tadını aldı. Az daha beklesem suya girecekti ya. Niye acele ettim ki bu kadar? Geliyor. Yemin tadını aldı arkadaşlar, aç. Ay ay. Kümes açsam kümese girecek. Şu an Burak Yılmaz kulaklarımı çınlatır eğer bunu izlediği zaman bu sahneyi. Şükrü abi, kepçeyle ne güzel şov yaptın, yakaladın. Bu sefer niye yakalayamadın hesabı. Gel gel. Ya, kepçemiz de burada. Şimdi tekrar aynı sahneleri bir daha yaşayalım. Hadi şu tarafa doğru çekelim önce. Mavi Mardin geliyor. Bakın mısınız şunun güzelliğine, ne çekiyor be. Gel gel. Of. Gel gel. Mardin güzel çekiyor. Askıda kaldı, geliyor bu tarafa doğru. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Mardin'de duble yapacağız. Gel gel. Hadi. Aa. Hadi. Gel. Nereye atacak ya? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Hop. At. Attı. Hadi hayırlı işler. Ya ben ne güzel kapatıp gidiyordum. Yo. İki tane Mardin oldu. Peş peşe. Yok ya, ben onu yapamıyorum ya. Nasıl bir şeyse o. Gel gel. Yanına doğru biraz yem attım. Biraz kıpırdaşma yaptı. Ve gene döndü, orada bakıyor. Ya çok tatlı ya. Elimle ne sık kaçırdım ben onu ya.
Vay Martı, senin Allah bela vermeye sana ha. Aa, Mardin'de çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gösteremiyorum. Nerede? Şu bacanın yanına doğru tam şu arkadaki çatının birleşim noktasında pusmuş duruyor. Sen orada dur canım. Oradan kalktın mı zaten buraya gelemezsin. Bu arada biz kaçağımıza odaklanalım. Nerede? Aa, burada kalktı indi. Geldi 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 hadi. Bir daha geldi, bir daha geldi arkadaşlar. Camdaki güzel, hadi gel. Gidiyor aşağıya. Canım senin eşin burada, Allah'ını seversen şöyle aguk aguk çekip durma ya. Sanki uzayda eşin ya. Gel gel. Kuş gene görüntüden çıktı arkadaşlar. Aşağı doğru yürüdü herhalde. 20 dakikadır çekimdeyiz. Ne olacak bakalım halimiz. Elimden kaçırmasaydım şimdiye çekim bittiydi. Ben burada bekliyorum ama kuşu gördüm hiç. Ana. Kafa göz sarılı. Ötüyor oradan bir tane kuş. Ben şöyle hedef küçültmeye devam edeyim. Heh, gelmiş buraya. Gene camın ağzına. Camdaki güzel geliyor. Evet arkadaşlar. Bir kere daha teşrif edecek mi? Etti. Ve gidiyor. Gel. Aynı pusu noktasına bir daha çekelim. Suya girecek. Derken benim ayağa kalkışımda gene tedirginlik yaşadı. Daha kalkarken tedirginliğini gösteriyor. Ya iki elle gitmiş olsam. Ana. Suyu gördün geleceksin de yağmur fazla coşmadan. Gel. Ha, suyunu değişti. Daha yakalayamam.
Daha da yakalayamam arkadaşlar. Kapı dışına çıktı. Suyunu değişti. Geç kaldım. Daha yaklaştırmaz bu. Ölümüne mokoko yapacağız. Gel gel. Geç buraya sen. Lan daha yaklaşmadan gitme işte be. Gel gel. Yok. Karnını da doyurdu. Bir de dışarı çıktı. Ben geri gidene kadar dışarıda çıktı arkadaşlar. Yağmur da fazlalaştı. Kapıyı açsam gireceksin. Hava da bozdu da. Su içme anında yakalayamadım. Tek olmanın ayrı bir zorluğu işte bu da arkadaşlar. Şimdi kepçemizi çıkardık. En kötü ihtimalle kepçeyi vuracağım kafasına. Ne yapayım? Gel. Geliyor. Gel. En kötü ihtimalle yaklaşamıyorsan kepçeyi vur. Aşağı aşağı bir çekebilsem. Şu camdan bir uzaklaştırsam. Ben kepçeyi vuracaktım. Ben gene elimle yakalamaya gidiyorum. Ben gene dışarı çıktı daha kepçeyi tutmadan. Gene dışarı çıktı arkadaşlar. Çatıya bir daha gelince geldi. Gel. Ya şu camı bir kapatabileydim hayırlısıyla. Geçemiyorum arkasını, hemen kaçıyor. Aha dur. Gene suya gitti bak, görüyor musun? Gel gel. Niye uğraşıyorsun Şükrü? Aç kümesi girsin işte ya.
En azından tüneli kapatayım ya. Yok, tünelden korktum. Kümese atla hadi. Bana bakma. Elimde yem de yok şimdi bak. Hadi. Gireceksin kümese, gireceksin hadi. Hadi hadi, yağmur yağıyor hadi. Kendi kendime macera yapıyorum arkadaşlar ya. Acemin de acemisi oldum. Dondum dondum. Kendi acemiliğimden dolayı bayağı bir gecikmeli yakalamış olduğum Van kuşumuz arkadaşlar. Kümesimize hayırlı olsun. Bu çekimimiz de bu kadar olsun. Serkan kardeşimin için açtığım kapak işe yaramadıydı. Martı kovaladıydı. Şanssızlığıydı. Sercan Apak adına açmış olduğum tünel Van kuşunu getirdi. Teşekkürler Sercan. Hadi arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Ben kapatıyorum, üşüdüm.